Evet.
Güçlü bir toplum için doğru şekilde kurulmuş aileler ve birbirleriyle sağlıklı iletişime geçebilen çiftlerin önemi büyük. Bu gerçekten yola çıkan Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı iki bin on üç yılından bu yana evlilik yolundaki çiftlere evlilik öncesi eğitim programı kapsamında ücretsiz eğitimler veriyor.
İşinde gücünde.
Eğitim programı alanının uzmanları tarafından veriliyor. Katılımcılar arasında evlilik hazırlığında olanlar ve yıllarca evli olup eşiyle ilişkisini daha sağlam temellere oturtmak isteyenler de oluyor. iki bin on üç yılından bu yana ise bir virgül altı milyon kişi eğitim aldı.
Beni hep yanlış anlıyorlar ya da.
Türkiye İstatistik Kurumu'nun iki bin yirmi iki yılı verilerine göre geçen yıl boşanma sayısı bir önceki yıla göre yüzde iki virgül dokuz artışla yüz seksen bin dokuz yüz elli dörde yükseldi.
Hayırlı uğurlu olsun diyorum.